Bilinmeyen bir bilgi. Banette. Kin ve nefret duygularından doğan oyuncak bebek Pokemon. Banette eskiden terk edilmiş bir peluş oyuncaktı. Terk edilmenin kiniyle uzun bir zaman geçirdi ve bu kinden doğdu. Bu durum Şintoizm'deki animizm ve Tsukumogami örneğidir. Ayrıca anime serisinin bin iki yüz yirmi dokuzuncu bölümünde Banette'ın doğuşu ve bu hikaye detaylı bir şekilde anlatılır. Fermuar ağzı içindeki kini tutmak içindir. Fermuar açılırsa gücünü kaybetmeye başlar. Shuppet'ın kin ve nefret duygularını çekerek beslendiğini düşünürsek fazla beslenmesi ve güçlenmesi bu evrime yol açmış diyebiliriz. Mega evrim bedenindeki fermuarları artırdı ama içindeki kin o kadar arttı ki fermuarlardan taştı. Mega Banette eğitmeni dahi lanetlemeye çalışır. Kendisini tutamaz. Banette'ın doğduğu andan itibaren kendisini terk eden kişiyi aradığı, çöplüklerde ve karanlıklarda yaşayarak kendisine iğne saplayarak voodoo büyüsü yaptığı söylenir. Herkes oyuncağına sahip çıksın. Bir eğitmenin onu sevip benimseyerek tekrar oyuncak bebeğe dönüştürebileceği söylenir. Eğitmenler göreve.